Şimdi ben aslında programın anonsunda rahim ya da yumurtalıkla ilgili gebeliğe engel teşkil edebilen bazı problemleri saydım.
Evet.
İçlerine kuşkusuz eksik bıraktıklarım da vardır. O yüzden toparlamanız için size sormak istiyorum. Bir kadında gerek rahimle gerek yumurtalıkla ilgili ne tür problemler doğal yolla gebeliğe engel teşkil edebilir?
İlk planda tabii ki tüpler. Bizim iki tane tüpümüz vardır. İki yumurtalığımız vardır ama bir rahimimiz vardır. Rahimin iki tane çıkışı var. Bunlar tüplerle, yumurtalıklarla bağlantı kuruyor ve yumurta çatladığı anda tüpün içine giriyor. Ve aynı şekilde sperm bu yolağı takip ederek tüpün içine geliyor ve tüpün içinde bir buluşma oluyor. Yani hepimiz annemizin karnında tüpün içinde oluşuyoruz. Daha sonra tüpün içinden tekrar rahim içine bir göç başlıyor. Bu da 5-6 gün kadar sürüyor. Ve rahim içine düştüğünde de embriyo tutunma aşaması oluyor. Birinci planda tüple ilgili sıkıntılar var. Bunlar nedir? Tüpün tıkalı olması olabilir. Ya da tüpte en çok rastladığımız şey sıvı birikmesi. Tüpte tam tıkanma ya da yarım tıkanma olduğunda tüpte sürekli bir sıvı üretimi vardır ve bu sıvı dışarı boşalamadığı zaman sıvı halinde şişerek birikim yapar ve bu bizim tüpbebek dahi olsa başarımızı olumsuz etkiler. İkincisi yumurtalıklarla ilgili kistler vardır. Bunların bir kısmı çikolata kist dediğimiz, dermoid kist dediğimiz sıkıntılı ve ameliyat olması gerekebilecek durumlardır. Bir kısmı da fonksiyonel basit kistlerdir. Bunları genelde takip ederiz. Bir ertesi ay ya da bir sonraki adette kaybolduğunu görürüz. Kaybolmuyorlarsa da ilaçla tedavi edilebilecek basit durumlardır. Üçüncüsü rahime döndüğümüzde rahimde yer kaplayan lezyon dediğimiz bir takım kitleler var. Bunlardan en fazla rastladığımız miyom ve polipler. Miyomlar rahim içine baskı yapmadığı müddetçe çok bizi sıkıntıya sokmazlar işin açığı. Ama rahim içine baskı yapıyorsa bu 1 santim dahi olsa ameliyat etmek gerekir. Ama rahim içine baskı yapmayan 3-4-5 santime kadar kist miyomları ameliyat etmeden takip edebiliriz. Miyomun ötesinde adenomiyozis dediğimiz yine daha sıkıntılı bir durum var. Bu da miyom hücrelerinin, kas hücrelerinin bebeğin tutunacağı endometrium dediğimiz hücre arasına sızdığı bir durumdur ki çok kolay da tespit edilemeyen bir durum. Sadece şüphe ettiğimizde histeroskopi yaparız. Histeroskopiye ait bir takım bulgular içerir. Orada fark ettiğimizde bunu görürüz ve bunu da yine %60-70 oranda ilaçla baskılayarak ilerleriz. Bazen ameliyat gerekebilir. Bunun haricinde yine rahimin doğuştan gelen şekil bozuklukları vardır ki rahim filmiyle çok net anlaşılabilir. İşte kalp şeklinde bir rahim, T şeklinde bir rahim, en kötüsü I dediğimiz düz bir rahim.
Evet.
Bu gibi rahim problemleriyle yanında perde gibi, tavanın çok çökük olması gibi Problemleri de histeroskopi ile çözebileceğimiz problemlerdir. Yine ufak bir cerrahi işlem gerektirir.
Peki bu saydığınız rahimle, yumurtalıklarla ilgili problemler, örneğin tüplerin tıkalı olması, miyomlar, çikolata kistleri, normal yolla gebeliğe engel teşkil ettiği gibi tüp bebeğin de başarısını olumsuz etkileyebilir mi?
Çoğu etkileyebilir, bazıları tabii ki etkilemiyor. Örneğin tüpler tamamen tıkalı bir bayan var. Ve bu tüp tıkalılığı tamamen rahimden ilk çıkış noktasından olduğu ise bunlara yapacak hiçbir ameliyata gerek yok. Direkt tüp bebek yapabiliriz. Yapılan ilk tüp bebekte böyle bir hastada zaten ortaya konduğu için biz buna tüp bebek demişiz. Çünkü tüplerde problem olan bir hastaymış. Ama bazı tüp tıkanıklıkları dipten değil daha ileriden, tüpün çıkış noktasından. O zaman işte sıvı birikimine neden olur ve laparoskopi yaparak o tüpü biz en yakın noktadan kendimiz bağlar kapatırız. Onun haricinde miyomlar dediğim gibi rahim içine baskı yapmıyorsa yine cerrahi gerektirmez. Yani normal yoldan gebeliğe engel dediğimiz faktörlerin belki %70'i tüp bebekte de bize engel teşkil eder.
Peki laparoskopik cerrahiye gelelim.
Evet.
Şimdi tüp bebeğin bazen başarısını arttırmak için, işleri kolaylaştırmak için tüp bebek öncesinde laparoskopik cerrahiye vurgu yaptığınız gibi başvuruyorsunuz.
Evet. Başvuruyoruz.
Laparoskopik cerrahi ya da halkın anlayacağı deyimle kapalı ameliyat nedir? Nasıl yapılır? Birazcık bize gerçekleştirme yöntemi, anestezi, hastanede yatmayı gerektirir mi gibi konularda bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii. Laparoskopi kapalı ameliyat. Normalde bir ameliyat yapmak için bizim tabii ki içeri girmemiz için karnımızı kesiyoruz, karın cildini. Buna açık ameliyat diyoruz. Ama laparoskopide 1 santim, yani bir parmağımız kalınlığında bir boru düşünün. Ucunda bir bıçağı vardır. Bunu genelde göbek deliğinin hemen altını kullanırız. En damarsız bölgelerden bir tanesidir. Buradan içeriye bir boru sokuyoruz ve sonra o borunun içinden kamera. Kamerayla da amacımız tabii ki içeri görmek, gözlemlemek. Laparoskopi bu şekilde başlayan bir ameliyat. Daha sonra içeri rahat görebilmemiz için bizim içeri bir gaz veriyoruz. Karbondioksit gazı. Ki oksijen gazı versek tabii ki kullanacağımız elektrikli kesme ve müdahale etme aletlerinden çok ciddi yanıklar oluşabilir. Ama karbondioksit yanıcı bir gaz olmadığı için hastanın karnı karbondioksit şişiririz. Yaklaşık 5 litreye yakın karbondioksit veririz. Karnı şiştikten sonra hastanın yumurtalığı, rahmi, bağırsakları hepsi çok net gözümüz önünde gözükmeye başlar. Daha sonra yanlardan bir ya da iki adet tekrardan 5'er milimlik, yani en küçük parmağımız kalınlığında küçük borular sokarız. Bunun içerisinden de makas gibi, tutmak için kullandığımız aletler gibi, burgu yapacağımız aletler gibi bize yardımcı olacak aletleri sokarız ama aletlerin kumandası dışarıdadır elimizde. Uç noktası da karın içindedir. Batın içinde de onlarla biz çekeriz, tutarız, damarı bağlarız, gerisi dikiş atarız, miyomu çıkartırız. Düşünün bir 7 santim miyom çıkardık.
Bunu dışarı almamız için o miyomu 7 santimi 1 santimlik yerden çıkartamayacağımıza göre yine o 1 santimlik yerden içeri bir alet sokarız. Morselatör dediğimiz bir alet. Miyomu onun ağzına çok yaklaştırırız, dayarız böyle. O resmen onu çevire çevire dışarıya küçülterek küçük parçalar halinde dışarı almış olur. Böylelikle 7 santimlik miyomu biz 1 santimlik delikten çıkarmış oluruz. Genelde 45 dakika ile 1,5 saat arasında biten işlemlerdir. Genel anestezi altında yapmak zorundayız. Ama aynı gün akşamına ya da ertesi gün sabahına taburcu edebileceğimiz ağırlıkta ya da hafiflikte bir işlemdir. Hasta ertesi gün ayağa kalkıp işine de gidebilir, dışarıda çıkabilir tabii ki. Çünkü karnı açıp dikmediğimiz için diğer ameliyatlar gibi bir sezeryan gibi ya da bir safra kesesi ameliyatı gibi birkaç gün hastanede yatmasına ya da işine gidememesine ya da işte çok kanama olmasına imkan tanımadığımız için çok daha konforlu ve rahat bir ameliyattır.
Bir de histeroskopi var. Histeroskopi nedir?
Histero rahim demektir. Histeroskopi de rahimin aslında direkt gözle gözlemlenmesi gibi bir işlem. 1800'lü yıllara dayanan çok eski bir yöntem aslında. Hala da çok da değişmedi. Hani ana mekanizması, temeli sadece görüntüleme. Artık işte 4K görüntüler, HD görüntülerle bakıyoruz. Daha net bir şekilde büyütme imkanı veren daha kuvvetli ışıklarla. Çünkü rahim bizim avuç içi kadar bir organ aslında. Çok büyük bir organ değil. Çocuk oldukça içinde büyüyor ve 3,5-4 kilo çocuk doğurabiliyor. Aslında çok esnek bir organ. Tabii durduğu noktada içi kapalı bir kutu gibi durur ama biz içine girdikten sonra basınçla sıvı veririz. O zaman açılır, genişler ve biz o anda ışık sistemiyle beraber içeri gözlemleriz ve dışarıdaki bir televizyona yansıtırız. Elimizdeki cihaz 360 derece dönebilen çok mobil bir cihaz. Üst duvar, alt duvar, her tarafı, yani bu odanın içine girip her tarafa baktığınızı düşünün. Ve küçük kanalları vardır. Oradan da yine makas dahil kesmek ya da kazımak için kullanacağımız aparatlarımızı o borudan içeri iteriz ve dışarıdan kumandasıyla yön vererek, çevirerek ilgili noktadaki örneğin bir polip, bir miyomu kese kese, aynı sizin bizim bir patatesi soyduğumuz gibi düşünün. Oradaki dokuyu normal dokuya gelene kadar ince ince soyarak alıp dışarı çıkardığımız bir yöntem. Hem bize tanısal anlamda çok faydası olur, artı teşhis anlamından itibaren tedavi için de çok faydası olur. Alınan parçayı yine tahlile, patolojiye, genetiğe gönderme şansı verir. Bu gibi faydaları vardır.
Laparoskopik cerrahi, yani kapalı ameliyatları bir de açık ameliyatlarla kıyaslayalım. Ne tür avantajları var laparoskopik cerrahinin?
Bir kere ayağa kalkış süresi, hastanın eve gidiş süresi, konforu çok yüksek derecede oluyor.
Aynı gün bile taburcu ettiğimiz çok hasta oluyor aslında. Eğer ciddi bir problem yoksa, kanama da olmadıysa ki çok az kanama olur laparoskopide. Çünkü alan çok geniş ve damarı anında büyüterek de görebiliyoruz ve hemen müdahale edip kanamayı durdurabiliyoruz. Yani çok az kanama olan bir hastalık, ameliyat şekli. Tabii ki ayağa kalkma süresi, dikiş olmadığı için, herhangi bir ağrı duymayacağı için hastalar çoğu zaman ameliyat olduğunu bile farkında olmuyor yani. Bu kadar kolay mıydı diyerek kalkıp gidiyorlar. İşe dönüş süresi eğer çalışıyorsa normalde 3-4 gün kadar istirahat veririz. Hani kendini toparlaması açısından ama evde yatarak zaman geçirmez kesinlikle. Ayağa kalkabilir, yemek yapabilir, sokağa çıkabilir, daha başka sosyalleşebilir. Çok pratik ve konforlu bir ameliyat şekli.
Zaten iz kalmaması da hani en büyük avantaj kadınlar açısından.
İz kalmaması en büyük avantajı. Onu unuttum söylemeyi tabii ki. <laughs> Evet.
Şimdi diyelim ki laparoskopik cerrahi ile gebeliğe engel teşkil eden bir lezyonu, tüplerin tıkanıklığını ya da bir miyomu çıkarttınız. Bunun sonrasında doğal gebelik oluşma şansı ne ölçüde artar?
Aynen.
Laparoskopik cerrahinin tüp bebeğe daha gelmeden önce kadınların, çiftlerin doğal yolla herhalde bebek sahibi olmasına da katkısı var herhalde.
Çok güzel. Gelmeden tabii. Tabii. Dediğiniz gibi gebeliğe engel bir durum var ise ve biz bunu kaldırdıysak, sperm normalse eşinin durumu ve tüpleri de açık hale geldiyse normal gebe de kalabilir.
Hı hı.
Genelde 6 ay 1 sene bekleme süresi koyarız bu tür durumlarda.
Hı hı.
Yaşı normalse, yani çok ileri yaş grubunda değilse en az 6 ay 1 sene deriz ki bekleyebilirsiniz.
Ne güzel.
Yani doğal yoldan bir hastalar buna çok mutlu oluyorlar. Yani tüp bebek noktasına gelip de böyle bir engelle karşılaşıp biz bunu yok ettikten sonra doğal yoldan gebe kalma ihtimalleri dahi onları çok mutlu ediyor. Ve beklemeye genelde tercih ediyorlar. 3-5 ay 6 ay içinde bakıyorsunuz bir de gebe kalıyorlar ve o hasta aslında bize tabii biz tüp bebek yapacağımız bir hastaydı aslında. Doğal gebe kaldı ama o hasta grubu zaten bizi çok çok daha fazla seviyor çünkü çok mutlu oluyor. Doğal kendinden gebe kaldığını gördüğü için.
Tüp bebeğin başarısını laparoskopik cerrahi nasıl etkiliyor? Çünkü bazı durumlarda bir miyom bulunduğu bölgeye göre tüp bebeğin başarısını da olumsuz etkileyebilir demiştiniz.
Tabii. Tabii. Örneğin 2 defa, 3 defa tüp bebek denemesi yapmış hasta karşımıza çıkıyor. Diyoruz ki mutlaka bir sıkıntı var. Bir ileri araştırma yapalım. Bakıyoruz ki bir miyomu var. Yarım santim, 1 santim bile olsa endometriyuma baskı yapıyor.
Hı hı.
Histeroskopiyle bunu aldık. Veya laparoskopiyle daha büyük bir miyomu aldık. Sonrasında uyguladığımız tüp bebek tedavisinde gebe kalıyor. Böylelikle hasta yapılan işlemin işe yaradığını da görmüş oluyor. Kendince mutlu oluyor ve netice almış oluyor.
Şimdi bu yine yurt dışından gelecek hastalar için soracağım. Sağlık turizminde tüp bebek tedavileri ve özellikle bu miyomların, rahim ve yumurtalıkla ilgili problemlerin laparoskopik cerrahisi de çok ön plana çıkan bir konu.
Evet, evet.
Sadece bir kapalı ameliyat geçirmek için bir miyom ya da laparoskopik cerrahi ve bir tüp bebek ön araştırması için insanlar ne kadar zamanlarını ayırmalılar?
Bir hafta bize fazla fazla yeter.
Tabii bir hafta içinde her şeyi toparlayıp gönderebiliriz.
Yani tüm tetkiklerini de burada yaptıracak bir çifti düşünürseniz.
Tabii tetkikte aynı şekilde.
Hemen şunu sorayım. Şimdi bazı durumlarda erkekler önce işte kadına derler ki bu işin sorumluluğunu çok almak istemezler. Sen git bakalım.
Tabii.
Sende de mutlaka bir sorun varsa seni tedavi etsinler. Aslında çiftin birlikte gelmesi gerekli herhalde, değil mi?
En büyük tercihimiz böyle bizim de. Eşinizle beraber kabul ediyoruz diyoruz. Böylelikle aslında kadına yapılacak da olsa tedavinin ilerleyiş şeklini erkeğin de duymasında çok büyük fayda var. Sonuçta hasta tabii bazen heyecandan bazı şeyleri anlayamayabiliyor, dikkati dağılabiliyor. En azından yanında bir eşinin de ona destek oluyor olması en büyük fayda. Artı yapılacak tedavinin nasıl olacağını, nasıl ilerleyeceğini hani erkeğin de onaylaması açısından yanına gelmesi çok büyük fayda sağlar.
Artık sohbetimizin sonuna geldik. Son olarak ekran başında çocuk sahibi olmak isteyen ama bir türlü bu amacına, bu arzusuna kavuşamamış çiftlere ne önermek istersiniz?
Öncelikle bir bekleme süresi vardır. Tabii ki her evlenen çift bir an önce çocuk istemiyor. Bazen bekleyip ileri bir tarihte çocuk düşüneceğim diyen çiftler için bir şeyler söyleyeyim. Biz onlara şunu tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki normal bir kontrole gelin. Tabii çocuk istemiyorsunuz. Doğal. Doktor açısından beklemenize bir mahsur olup olmadığını bir kere bir danışmalarında fayda var. Bir istişare etmelerinde fayda var. Eğer ki hiçbir problem yok ve bekleyebilecek bir hastaysa tamam, belli bir süre kendi kararlarıdır, beklerler ama bazı hasta grupları var ki kendi farkında olmadan yumurtalık rezervinin azaldığını ya da spermin sıfır olduğunu farkında olmayan insanlar var. En azından böyle çiftlere biz şunu öneriyoruz. Tamam, tüp bebeğinizi yapalım, embriyomuz oluşsun, donduralım, transferi erteleyebilirsiniz. En azından daha kötüye gidiş olmadan mevcut halinizle, en iyi halinizle, şu anki halinizle 3-5 yıl sonra daha tabii ki yaşlanacaksınız veya daha kötüye gidebilecek durumlar var. Onlara embriyo dondurma tavsiye ediyoruz. Veya bekar bir bayan böyle bir sıkıntı hissetti ya da rutin kontrollerde çıktı. Yumurtasını dondurtup saklayabilir. İleride evlendiğinde kullanmak üzere. Çünkü belki 5 yıl sonra evlenecek. Şu ankinden çok daha kötü bir durumda olacak ve çocuk sahibi olma şansı çok azalacak. Böyle bir şey. Bir de demin yurt dışı hastası dediğimiz için bir ayrıntıyı belki atladım, hatırlayamadım. Şimdi söyleyeyim. Artık böyle hastalarda tabii ki gel git, uçak masrafı, konaklama her şeyi düşünmek zorundayız biz de hastanın konforunu. Artık onlara şöyle yapıyoruz. Yumurtayı topladığımız anda gerekli operasyonu aynı anda tek anesteziyle yapabiliyoruz. Yani yumurtasını topladık, 20 dakika sürdü.
Bu da bir avantaj getiriyor.
Anestezili zaten. Hemen devamında laparoskopik işlemini yapıp yaşadığı yere öyle gidebilir. Böylelikle bir gelişte iki işlemi aynı anda yapabilmiş olur.
Aslında tabii Covid-19 küresel salgını nedeniyle bu da bir avantaj getiriyor.
Tabii ki
Çünkü gidiş gelişlerin, ülkeler arası, şehirler arası gidiş gelişlerin özellikle de zorlaştığı, bazen imkansızlaştığı bir dünya düzeninde.
gidiş geliş azalmış olur. Tabii.
Operatör Doktor Nurettin Türktekin, çok teşekkür ederim sağlığım için her şeye katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sizin de sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.